Feel my way through the darkness, guided by a beating heart. I can tell where the journey will end, but I know where it starts. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. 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 Didn't know, didn't know. Teşekkür ederim. Merhaba.
Ya o kadar üzülüyoruz ki. Hani müthiş bir şarkı seçmişsin. Şimdi müthiş bir şey geliyor diye bakınıyoruz böyle Murat'la birbirimize. Ama olmadı.
Heyecanlandım bayağı. Bir an elim ayağım titredi.
Heyecandan.
İsmin nedir?
Rüya.
Rüya.
Rüya. Peki bu senin söylediğin şarkı mı normalde? Hani çok hakim olduğun bir şarkı mı?
Yok, aslında ilk defa söylediğim bir şarkı.
Bence biraz daha tiz olabilirdi mesela. Sanki çok pes geldi bana. Bilemedim böyle. Ha bekledim hani tamam şimdi bir patlasın bu performans diye. Onu alamadım ben açıkçası. O yüzden dönemedim.
Aslında bunu düşünmemizin sebebi şöyle. Şimdi çok orkestra öyle güzel çaldı ki sana.
Evet.
Yani öyle güzel çaldı ki Tarık abi tebrik ediyorum.
Evet Tarık abi, arkadaşlar.
Yani o